Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. 2022 bursluluk sınavını kazanan çok değerli öğrencilerim, sizlere sınavla ilgili, bursunuzla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Hepiniz merak ediyorsunuz, acaba Ekim ayı bursumu ne zaman alacağım? PTT'den ne zaman kartımı çıkaracağım? Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sizinle ilgili yine önemli bir gelişme var. Bazılarınız farkındasınız, bazılarınız farkında değilsiniz. Öncelikle Ekim ayı burslarınızı Milli Eğitim Bakanlığı yaptı, hazırladı ve ödenmeye hazır hale getirdi. Artık bundan sonra PTT'den gidip bursunuzu almak kaldı. Şimdi sizleri bilgilendireceğim. Ayrıca bundan sonraki aylarda bursum yatmış mı yatmamış mı, her ay aynı stresi yaşamamanız için PTT'ye gitmeden, bankamatiğe gitmeden bursunuz yatmış mı yatmamış mı nasıl sorgularsınız, bundan da size bahsedeceğim. Öncelikle Ekim ayında demiştik ki ilk önce e-burs modülüne isminiz düşecek demiştik ve ondan sonra okul idaresi bunu onaylayacak demiştik. Bu onaylamalar bitti ve Milli Eğitim Bakanlığı burslarınızı e-okula yansıtmaya başladı. Nasıl bakacaksınız? E-okula girdiğinizde bursluluk kazananlar e-okuldan duyurular kısmından burs ödeme bilgilerinden girip bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Girdiğinizde ilk kez bursluluk kazandıysanız karşınıza bir adet ödeme kaydı listelenmiştir diye bir yazı çıkacak ve 2022 Ekim ayı görünecek. Artık bu yazıyı görüyorsanız hiç korkmayın. Ekim ayı bursunuzu er ya da geç bir hafta içinde, 10 gün içinde, olmadı Kasım ayı içinde artık alacaksınız. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Artık Milli Eğitim Bakanlığı bundan sonra bilgilerinizi PTT'ye aktaracak ki bu da başladı aktarılmaya ve aktarıldıktan sonra siz PTT'den gidip hem kartınızı, kartınızla birlikte aynı anda isterseniz Ekim ayı maaşınızı da çekebileceksiniz. Bundan sonraki aylarda, hatta şimdi de deneyebilirsiniz. PTT'nin sitesinden veya E-Devlet üzerinden sorgulama yapabilirsiniz. Bursunuz hesabınıza yatmış mı yatmamış mı diye sorgulama yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Şimdi PTT kartlarınız verilmeye başlandığında biz sizi bilgilendireceğiz. Gidip kartınızı alabilirsiniz diye size bilgi vereceğiz. Öncelikle gitmeden dediğim gibi biraz sonra bahsedeceğim sorgulamadan sorgulamanızı yapabilirsiniz. Eğer bu sorgulamada olumlu cevap alırsanız gidip PTT kartınızı da alırsınız artık. Şimdi bakalım bu sorgulamalar nasıl yapılır? Bankaya, bankamatiğe gitmeden, PTT'ye gitmeden bursun yatmış mı yatmamış mı nasıl öğrenirsin? Gelip ona bir göz atalım. İki türlü sorgulama şansınız var. Bir, E-Devlet'ten sorgulama yapabilirsiniz. İkincisi de PTT'nin web sitesi üzerinden sorgulama yapabilirsiniz. E-Devlet'ten 15 yaşını dolduranlar, bakın 15 yaşını dolduranlar kendisi gidip PTT'den bir E-Devlet şifresi alacak. Kendi hesabından sorgulama yapacak. Ama 15 yaşını doldurmayanlar, 15 yaşından küçük olanlar annesinin ya da babasının E-Devleti'nden girerek sorgulama yapabilirler.
PTT'den ise 15 yaş altı üstü herkes girip sorgulama yapabilir. Şimdi ben size önce E-Devlet'ten nasıl sorgulama yapılır onu göstereceğim. Daha sonra da PTT'nin web sitesinde nasıl sorgulanır onu göstereceğim. E-Devlet şifresi alırsanız sorgulamanız daha kolay, daha hızlı ve daha kesin garanti olur, onu söylemiş olalım. Hadi ilk olarak E-Devlet'ten başlayalım. İlk olarak dedik ki E-Devlet şifresi alacak 15 yaşını dolduranlar. Doldurmayanlar ise annesinin babasının E-Devleti'nden girecek. Giriş yap diyeceksiniz E-Devlet şifrenizi aldıktan sonra. Sonra buraya geleceksiniz. TC kimlik numaranızla E-Devlet şifrenizi gireceksiniz ve E-Devlet'in ana sayfası açılacak karşınızda gördüğünüz gibi. Şu merhaba size nasıl yardım edebilirim yazan yere PTT yazıyorsunuz. PTT yazdığınızda bakın ikinci sırada PTT üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulama PTT Genel Müdürlüğü yazan linke tıkladığınızda size bursunuzun yatıp yatmadığını artık söyleyecek. Bu kadar kolay E-Devlet'ten öğrenmek. Şimdi gelelim hocam PTT'den nasıl öğreneceğiz? PTT'nin internet sitesi var. ptt.gov.tr, bakın tekrar edelim. www.ptt.gov.tr adresine giriyorsunuz ve sağ alt köşede canlı destek diye bir kısım var, bakın gördünüz mü? Şurada hemen fareyle oynatıyorum. Canlı desteğe tıklıyorsunuz. Burada sizden adınızı, soyadınızı, e-postanızı ve telefon numaranızı isteyecek. Yazacaksınız buraya. E-postayı yazacaksınız, telefonu. Ad, soyad ve telefon zorunlu. Hocam telefona babamın telefonunu yazabilir miyim? Annemin telefonunu yazabilir miyim? Evet. Sohbeti başlat diyeceksiniz ve karşınıza gelen robota, yani sohbet canlı destek hizmeti veren kişiye derdinizi söyleyeceksiniz. Benim 2022 Ocak ayı MEB bursum yatmış mı? Bursum yatmış mı diye direkt oraya yazılı bir şekilde soracaksınız. Onlar size bursunuzun yatıp yatmadığını söylemiş olacak. Evet, iki şekilde E-Devlet'ten ve PTT'deki canlı destek kısmından bursunuzun yatıp yatmadığını bankaya gitmeden, bankamatiğe gitmeden artık öğrenebilirsiniz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.